Sınıf başkanlarını sandık başında seçiyorlar. Seçimlerde uygulanan tüm aşamaları okullarında sınıf başkanlarını seçerken uygulayan öğrenciler seçmen olmanın önemini şimdiden öğreniyorlar.
Seçim meydanlarındaki büyüklerini örnek alan 27 Ağustos İlköğretim Okulu öğrencileri sınıf başkanlarını sandıkta belirliyor. Öğrenciler okul müdürleri ve öğretmenlerin önderliğinde hazırlanan seçim kurulu, seçim listeleri, seçim sandığı ve oy pusulalarıyla okulda mini bir seçim yapıyor.
Bu okulda her şey demokrasi, her şey seçimle, geleceğin minik siyasetçileri de şimdiden kulis yapmaya başlamış bile.
Her gün televizyonlarda izledikleri siyasetçilerden çok şey öğrenen sınıf başkanı adayları seçmenlerine vaatlerde bulunuyor.
Eğer okul başkanı seçilirsem bahçemize ağaçlar dikeceğim. Eğer seçerlerse sınıfımıza belediye araçları alacağım.
Büyüklerinin aksine genç yaşta seçmen olmanın önemini öğrenen minikler büyüdükleri zaman mutlaka oy kullanacaklarını söylüyor.
8 yaşına geldiğinde sen de şimdiki kullandığın gibi oy kullanacak mısın? Kullanırım. İleride de böyle seçme hakkını kazandığında yine kendi fikirlerine uygun partileri, yöneticileri seçecek misin?
Evet. Ve sıra oyların sayılıp kazananın belirlenmesine geliyor. Kazanan ismin açıklanmasıyla sınıftan sevinç çığlıkları yükseliyor. Böylece 27 Ağustos İlköğretim Okulu bir seçimi daha atlatmış oluyor.
Sayın seyirciler, Kanal 3 Haber'in gündeme getirdiği Erkmen Toki Nurullah Oymak İlköğretim Okulu.